Müslümanlar için yeryüzündeki en kutsal mekan olan Kabe, Yüce Allah'ın emriyle Hazreti İbrahim ve oğlu Hazreti İsmail tarafından inşa edilmiştir. Allah, insanlar için ilk kurulan ev olan Kabe'de Hazreti İbrahim'in makamının bulunduğunu Kur'an'da şöyle bildirmektedir. Orada apaçık ayetler ve İbrahim'in makamı vardır. Kim oraya girerse o güvenliktedir. Ona bir yol bulup güç yetirenlerin evi hac etmesi Allah'ın insanlar üzerindeki hakkıdır. Kim de inkar ederse şüphesiz Allah alemlere karşı muhtaç olmayandır. Allah, Hazreti İbrahim'e insanların Kabe'ye hacca gelmesi için çağrı yapmasını emretmiştir. Bu dönemden sonra iman edenler akın akın Kabe'yi tavaf etmeye ve hac ibadetlerini yapmaya gelmişlerdir. Bu durum ayetlerde şöyle haber verilmektedir. İnsanlar içinde haccı duyur. Gerek yaya, gerekse uzak yollardan, derin vadilerden gelen yorgun düşmüş develer üstünde sana gelsinler. Kendileri için bir takım yararlara şahit olsunlar ve kendilerine rızık olarak verdiği kurbanlık hayvanlar üzerine belli günlerde kurban adarken Allah'ın adını ansınlar. Artık bunlardan yiyin ve zorluk çeken yoksulu da doyurun. Allah Kur'an'da Kabe'nin insanlar üzerinde çok önemli bir etkisinin olacağını da bildirmiştir. Ayette haber verilen kendileri için bir takım yararlara şahit olsunlar şeklindeki ifadede de bu durum açıkça belirtilmiştir. Kabe, Hazreti İbrahim döneminden beri Müslümanların hac için ziyaret ettiği çok önemli bir yer olmuştur.
Ancak Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin döneminden önce Arabistan'da yaşayan kabileler Hazreti İbrahim'in ve ondan sonra gelen peygamberlerin tebliğ ettiği tevhid inancından uzaklaşmışlardı. Hazreti İbrahim tarafından Allah'a adanarak inşa edilen Kabe, putperest inanışların merkezi haline getirilmişti. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke'yi fethiyle beraber Kabe tekrar putlardan temizlenmiş ve Allah'ın evi sıfatını taşımaya başlamıştır. Bu tarihten sonra Kabe, her yıl milyonlarca Müslümanın akın ettiği mukaddes bir mescid olma özelliğini sürdürmüştür.